Önerinin gerekçesini açıklamak üzere İYİ Parti grubu adına Sayın Arslan Kabukcuoğlu, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, zincir marketlere karşı mahalle esnafının korunması hakkındaki önergemiz adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlarım. Mahalle esnafı, bakkalı, kasabı, manavı, lokal bir çevrede hizmet yürüten belli bir esnaf grubudur. Esas olarak mahalleliyle ilişkileri zincir marketlerden çok farklıdır. Bugün zincir marketler çevrelerine tamamen yabancıdır. Müşteriyle aralarındaki ilişki mal alıp satmaya dayanır ve metalik bir yapısı vardır. Çalışanları da çok defa mahalle dışındandırlar ve mahalleye yabancıdırlar. Oysa klasik anlamda bildiğimiz mahalle esnafının hizmet sunduğu çevreleriyle olan ilişkisi çok farklıdır. Mahallenin cebinde ödeyecek parası olmadığı zaman kolaylık sağlar, ufak tefek sorunlarına aşinadır, bunlara çözüm, çözüm getirir ve aralarında bir manevi bağ oluşur. Zincir marketlerden daha da fazla personel çalıştırırlar. Böylece istihdama katkıları da fazladır. Aynı zamanda yanlarında çalıştıkta, çalıştırdıkları insanlara öğretmenlik yapar, onları hayata yetiştirirler. Global dünyada küçük işletmelerin geliştiri, gelişip büyümesi şeklinde bir dönüşüm yaşanmaktadır. Ekonominin barometresi, barometresi olan iki milyon iki yüz elli bin esnafımızın en büyük yaralarından birisi budur. Maalesef bunlar gelişememiştir, kendi aralarında organize olamamışlardır ve piyasada bir boşluk oluşmuştur. Bu boşluk da global sermaye tarafından doldurul, doldurulmuştur. Esnafın korunup geliştirilmesine yönelik anayasamızın yüz yetmiş üçüncü maddesi uygulanarak esnafa daha fazla hissettirilmelidir. beş yıl önce çıkan perakende yasası daha fazla işlerlik kazandırılmalıdır. Zincir marketlerin mantar gibi çoğalmasına kurallar konularak küçük esnafın ayakta kalması sağlanmalıdır. iki bin on iki yılında toplam on üç bin dört yüz on beş yerel ve ulusal zincir marketi varken bu sayı iki bin yirmi yılında otuz dört bin kırk beşe çıkmıştır. Yerel ve ulusal zincir marketlerin kuralsız büyümesi hem ekonomik dengeleri bozuyor hem de küçük esnafın yok olmasına sebep oluyor. Büyük perakendecilerle rekabet etmek zorunda kalan küçük işletme niteliğindeki esnafın durumu özellikle son yıllarda daha da olumsuz hale gelmiştir. Hipermarket ve süpermarket, süpermarketlerin şehir merkezinde kurulmaları, yakın çevrede bulunan küçük esnafın pazar payının neredeyse ortadan kaldırılmasına ve iş yerlerinin kapatılması sonucunda işsizliğe neden olmuştur. Aynı şehirde ve bölgede çok fazla sayıda kurulmalarının yanı sıra çalışma gün ve saatlerinde de bir kısıtla, kısıtlama bulunmayışı sorunun daha da büyümesine yol açmıştır.
Mali serbestleşmeyle artan sermaye hareketliliğinden yararlanmak için ülkeler dış yatırımlara fırsat sunmaktadır. Yabancı sermaye, yabancı sermaye hazır bulunan gelişmiş ülkelerdeki piyasa yapısı gelişmemiş ülkelere göre daha müsbettir ve gelen sermayeye daha fazla koruma sağlamaktadır. Dolayısıyla bunlar yatırımı daha fazla çekmektedirler. Gelişen ülkeler, gelişmemiş ülkelere göre dış sermaye yatırımlarına, örneğin zincir marketlere daha fazla sınırlandırma getirebilmekte, sermayenin talebine göre değil de kendi sosyoekonomik yapılarına göre sermaye yatırımına izin vermektedirler. Örneğin Fransa'da, Almanya'da, İtalya'da sınırlandırmalar vardır. Hiçbir yerde zincir marketler ülkemizde olduğu kadar serbest değildir. Yine dünyadaki pek çok ülke gibi ülkemizde yabancı sermayeye bir takım kolaylıklar getirilmiştir. Örneğin ülkemizde kurumlar vergisi bin dokuz yüz seksen altı yılında yüzde kırk altı iken günümüzde yüzde yirmiye kadar düşmüştür. Ülkemizde maddi getirisi pek şüpheye, pek çok şüpheye açık olan zincir marketler ve süpermarketlerin ayrıca sosyal yapıya da katkısı olmadığı açıktır. Mahalle esnafımızın yaşadığı zorluklar da var olma mücadelesi verdiği bugünlerde tüm bu durumların gerektirdiği gibi ele alınarak zincir marketlere karşı mahalle esnafımızın güçlü tutmak için alınacak önlemlerin belirlenmesi amacıyla meclis araştırması yapılmasını arz ve talep ediyoruz. Teşekkür eder, saygılar sunarım.